Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Çocuklar çiçeğinize ve tatlınıza çok teşekkür ederim. Beni mahcup ettiniz. <laughs> ne demek sanırız anne afiyet olsun. Bu arada çok teşekkür ederim. Beni ağırladınız. Lafım olur Nilay'cığım. Evet ben de kendi adıma çok teşekkür ederim. Canım benim. Doğa sen nasılsın? Durgun gözüküyorsun. İyiyim. Okula gidip geliyorum. Oh, oh. Aman iyi ol. Ha, başka bir şey yok yani. Ben de olanları duydun, O yüzden mi yüzüne sık diye soracaktım. Ne oldu ki? Evet, Nilay. Ne oldu ki? Ya Fatih bir kızla beraber ya. Ha, sizin haberiniz yok muydu? Bir, beraber değil biriyle. Annemle görüşeceği gitti. O kadar. Nasıl yani? O ne demek o? Mustafa aynı şey. Ailecek tanıştılar işte. Ya Fatih annem. Babam Covid olduğu için gidemedi. Ama kız bir içim suymuş. Abdullah Bey, geçmiş olsun. Yani e, iyidir inşallah. E, i̇yi, iyi, iyi sönmez anneciğim. Şey, tedbir amaçlı karantinada tutuyorlar. Bu görücü olayı ne zaman oldu? Ha, yeni ya. Sen kapıdan onun arabacadan. Ne istiyorsa onu yapsın canım. Biz boşandık. İki yabancıyız artık. E, zaten Fatih'in haberi yok. Yani şey annem hasta ziyareti diye kandırmış. Haberi olsa zaten hayatta gitmez Fatih. Bana ne ya? Ne yapıyorsa yapsın. Ya, aynen öyle. Ama ben yine de kadın dayanışması görevimi yapıp gerçekleri gün yüzüne çıkardım. Tamam Nilay. Erkekler böyledir. Kadının peşinden bir gün üzülürler. Onlar iki iyi dost olarak kalacaklar çocukları var. Aynen öyle. Ha bu arada Alevli Abdullah babam ayrılmış. Gözünüz aydın. Nilay. Ne olacak canım? Şurada biz bizeyiz akraba sayılırız. Evlerinde kaldım. Haberimiz var Nilay. O zaman Alev'in annemin ayaklarına kapanıp özür dilediğinden de haberiniz var. Ne? Ay vallahi helal olsun. Ben yapamazdım yani. Takdir ettim. Nilay uyduruyor olsa Mustafa yalan söylemez. Efendim Fatih, müsait miydin? Evet, işteyim. Şimdi çıkıyordum. Bir şey mi oldu? Ha, şey diyecektim. İstersen Cemre'yi görmeye gelebilirsin. Ha, o bugün biraz zordu. Ha. Yoğunum da. Ama zaten yarın görmeye geleceğim. Dilersen şöyle yapabiliriz. Hayat abla, özür e göndereyim. Cemre'yi alsınlar Hem annemler de görmüş olur. Yok. O zaman yarın görürsün. Şimdi çocuk trafikte kalmasın. Peki, tamam. O zaman görüşürüz. Oldu. Hadi bay bay. Ama bak ya, çok yoğunmuş, işi varmış, çocuğunu görmeye bile gelmiyor. Fatih o kızla mı çıktı? İsmi Görkem. Fatih de bayağı hızlıymış. Ee, neyse anne sen bugün kanala gittin, o nasıl geçti? Hiç iyi geçmedi. Hayırdır? Nursema arabasını satmış, parasını da Umut'a vermiş. Ne zaman? İşi kurarken işte. Ha, ben biliyordum. Ablamın yüz kere sordum nasıl iş kurdunuz diye. Birikmiş paramız vardı demişti. Biriken para meğerse karısının arabasıymış. Tamam canım o da yani. K kocası için yapmış sonuçta. Kocası da koca olsa. Abdullah Bey karantinada olmasaydı çekerdi o Umut Efendi'nin kulağını. Fatih bugün Cemre'yi bile görmeye gelmedi. Doğacığım sen de biraz abartıyor musun? Fatih sana işi olduğunu, yarın geleceğini söylemiş. Ayrıca istersen Cemre'yi biriyle aldırabileceğini de söylemiş. Bizimki aşık ya, her şeyi hoş görüyor. Ya kızını ayağına mı getirecek? Bu nasıl babalık? Bana bak, senin bu kızgınlığın Fatih'in babalığına mı... ...yoksa Nilay'ın söylediklerinden dolayı Fatih'in kendisine mi? Fatih ne yapıyorsa yapsın canım, bana ne. Nilay zaten sadece kaos peşinde. Bence yalan söylemiyor ki. Herkesin birbirinden sakladığı gerçekleri söylüyor. Bence en doğrusunu yapıyor. Anneanne, şimdi de Nilay'cı mı oldun? Yalan mı? Alev, kadının ayağına gidip özür dilemiş, bize söylemedi. Eh, Fatih başka bir kızla çıkıyormuş. E, çıkabilir. Siz ayrısınız yavrum. Doğru mu bu? Evet, doğru. Ama bunu yapmamın sebebi Apo'nun tamamen bittiğini anlamasıydı. İyi bir akılmış ama. Fatih'in sevgilisi mi varmış? Hmm. Annesi birini ayarlamaya çalışıyormuş. Bir de bana yuva yıkan kadın derler. Bu bayağı terminatör ya. Alev. <laughs> i̇yi tamam sustum. Neyse ben zaten dışarı çıkacağım. Çimen gitmiş çoktan karaoke bara. Ben de gidiyorum. Size iyi eğlenceler. Bye. Hadi iyi eğlenceler. Ben de gidip Cemre'ye bakayım bari. Daha çok kötü. Fatih'in başka bir kızla çıkıyor olması onu perişan etti. Çaktırmamaya çalışıyor ama çok belli ediyor. Farkındayım anne de. Biraz kendi halinde kalsın. Sen de üstüne gitme ne olur. Ben Alev'e söyleyeyim Hatta birkaç gün Alev'de kalsın. Alev onu eğlendirir. Ama çok eğlendirmez. Uf. Ha bu arada... ...Abdullah Bey hastalanmış, karantinaya alınmış. Ne yapayım anne? Çiçek mi göndereyim eski dünürüme? Eski dünürüm dediğin... ...Eltin olacak yakında. Ay anne başlama yine ne olur. Tamam Ömer'i ararım, geçmiş olsun derim abisi diye. İyi yaparsın bence.